Yepyeni bir Vodafone bedava internet videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Önceki video arkadaşlar tam 118 kere tıklanmış. Gerçekten ilginizden dolayı arkadaşlar çok teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar sizlere Vodafone'da 3 GB internet almayı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi açıklama kısmındaki verdiğim linkten arkadaşlar Vodafone Yanımda linkini açıyoruz. Link açıldıktan sonra arkadaşlar 3 saniye bekleyip burada devam et var. Devam et'e tıklıyoruz arkadaşlar. Açılan sekmeyi kapatıp geri aynı siteye geliyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi link açıldı. Buradan arkadaşlar aşağı inip Download Now var, ona tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar yanında inince açıyorsunuz arkadaşlar. Giriş yapıyorsunuz. Size uygulamayı güncelle diyecektir arkadaşlar. Siz daha sonra güncelle diyeceksiniz. Daha sonra arkadaşlar bana ne var'a tıklayıp çarkı çevireceksiniz arkadaşlar. Oradan size bir cevap gelecek. Geldikten sonra arkadaşlar hemen Vodafone Yanımda'nın son sürümü arkadaşlar. Ona gireceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi giriş yaptım. Şimdi arkadaşlar buradan avantajlara tıklayıp fırsatlar dünyasına tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar burada çark var. Çarka tıklıyorsunuz. Bu haftaki hilem arkadaşlar bana sürpriz vermiş. Şimdi arkadaşlar size bir tane taktik göstereceğim. Şimdi bu çarka arkadaşlar girip çıkacaksınız hemen. Girip hemen çıkıyorsunuz arkadaşlar. Bunu önceki videomda göstermiştim arkadaşlar. Çarka girip çıkıyorsunuz. Çarka girip çıkıyorsunuz hızlıca arkadaşlar. Böyle yaparak Vodafone Yanımda'nın sistemini bozuyoruz ve arkadaşlar size yoğunluktan dolayı 2 GB internet geliyor. Ben yaptığım için arkadaşlar önceki videomda kanıtı var. Yaptığım için arkadaşlar gelmeyecektir. Siz bunu yaparsanız 3 GB internet kazanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, videom bu kadardı. Size daha çok böyle videolar için aşağıdan video like etmeyi ve hala da kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.